Boy, shut shit, rock them J things.
Birleş. Hemen şunların lootlarına bir bakalım. Burada da var, neleri yok. Burada benim işime yarayacak şunu bir al. Oğlum ölmüyor lan. Canım çok az. Hiç dur. Tasfyper'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tasfyper. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile serüvenimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de yine leş almanın tam sırası dediğim bir zamanda leş kasmaya geldik. Tabii kasabilirsem, her zamanki gibi sonucu fail bitirmezsem çok mutlu olacağım ama hadi bakalım diyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sizler de bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Şu anda emeğime karşı saygı duyduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bu tarz videolar için arkadaşlar çok uğraşıyorum. Sizler de arkadaşlar bir like atarsanız çok mutlu olurum dostum. Hadi bakalım arkadaşlar, Tasfyper ailesi başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, şu an snowboard'dayım ve uçakta bekliyorum yani ne zaman ineceksek. Ben şurada bir yere inmeyi düşünüyorum ama yok, geçmiyor artık ora. Şunu da kapatayım. Hoparlörü kapattık. Şuradan atla dedim hemen. Şuraya insem iyi olacak. Şura aynen. Çünkü az önceki video, yani az önceki diyorum. Geçenki videomda da onda inmiştim yani. En sonki videom artık bilmiyorum ama. Bir videomda inmiştim yani. Burada bir araba da bulmuştuk hatta. Ama bu sefer var mı bilmiyorum. Hadi çatıya ineyim. Helal bana. Şimdi ben bu çatıdan nasıl ineceğim? Dur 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 dur. Hemen. Hadi bakalım. Üf, tamam. Şunun sis bombamı da alayım da ne olur ne olmaz. Gene de lazım olabilir yani, el bombası kadar iyi olmasa da bir işimizi görebilir belki arkadaşlar. Belli mi olur? Sırt çanta seviye holografik nişangahı da alalım. Seviye 1 gerek yok. Seviye 2 var zaten. Holografik nişangahı geri al. Uzi. Şunları da al. Uzi'nin 150 mermisi var. İlk yardım ve bunlar çok güzel oldu. Bizim işimize bayağı bir yarayacak. Çok büyük savaş var herhalde. <laughs> Aha şurada bir araba var arkadaşlar. Aha o arabayı alacağım. Alacağım. Sese bak. <laughs> Dur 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 dur. Kendime bir tane de kask almam lazım. Şunu de kutla de ne verecek? Bir polis yeleği. Bu mu ya? PUBG amca bir senden çıkan bu mu ya? Hemen şu kaskı al. M762'yi Uzi yerine mi koysam? Yok. Aynen şunun yerine koyayım M762'yi. Tamam. Sonra burada ne var? AKM var. AKM'ye şu anlık gerek. Uzi yerine alabilirim AKM'yi. Dur dur dur. Uzi yerine alayım AKM'yi, dur.
Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi az önceki gösterdiğim arabanın oraya doğru ilerliyorum. Araba orada herhalde galiba. Aha, aynen orada. Bakın orada. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Yani eğer o arabayı da binersek mükemmel olacak arkadaşlar. Yani sonucu belki fail olarak değil de birinci olarak bitirebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Ve arkadaşlar görüşlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de ona göre kendimi geliştireyim. Çünkü arkadaşlar sizlerin belirtilerinizle, sizlerin yorumlarınızla ben kendimi geliştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve gerçekten sizler yorum yaptıkça ben de sizlere kalp atıyorum arkadaşlar. Gerçekten buna da çok seviniyorum. Diyorum işte beni seven insanlar, benim videolarımı izleyenler, beni eleştiren insanlar var diyorum arkadaşlar. Hem eksiklerimi kapatmış oluyorum hem de arkadaşlar sizlerle küçük bir, az da olsa pek iletişim sayılmasa da bir konuşma diyelim, bir mesajlaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ve yakında arkadaşlar dediğim gibi bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumları yazmayı unutmayın. Bir de kendime ait bir Instagram hesabı, yani bu hesaba ait bir Instagram hesabı açmayı düşünüyorum arkadaşlar, YouTube kanalıma ait. Eğer bunun hakkında da bir görüşleriniz olabilirse arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar yorumlarınız için. Hadi bakalım gidelim. O burası sınıra geliyor. Dur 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 dur. Şimdi biraz sonra sıkıntı olacak o sınıra şey olursa. Takım arkadaşım yanına doğru gitsem mi acaba? Belki ihtiyacı falan vardır diyeceğim de canı da full yani, ne ihtiyacı olacak. Şu araba da güzel ya. Bu arabaya bineceğim. Dur dur dur. Şu arabadan bir çıkayım. Dur çık de. Aha da çıktım. Tamam. Sür de. Turboya aldım arabayı. Takım arkadaşımın oraya doğru hızla gidiyorum arkadaşlar. Bir gideyim yanına bakayım. Orada belki leş falan, yani leş alınacak adamlar vardır. Şu an hiç leşim yok ve çok kötü durumdayım. Yani üstüm falan iyi, notlarım falan da arkadaşlar leş yok. Bize leş lazım ya. Leş kasacağız dedik videonun başında. Bir sesler geliyor. Aha, airdrop'un oraya doğru gideceğim. Her zamanki gibi inşallah başıma bir iş gelmez airdrop'un oraya gidince ama. Mutlaka airdrop'un oraya adam gelecektir. Aa, ne dedim? Adam vardı şurada. Heh. Birleş. Hemen şunların notlarına bir bakalım. Neleri var neleri yok. Burada benim işime yarayacak şunu bir alayım. Belki lazım olabilir. Başka da kirli atleti ne yapayım ya? Arabama gidiyorum. Evet arkadaşlar birinci leşimizi aldık.
Hemen sür dedik. Ben takım arkadaşımın oraya gidiyordum. Neyse artık kalsın. Kırmızı bölge etkin. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Aa, orada da bir airdrop var. Belki orada da insanlar olabilir. Burada çok iyi bir yere saklanmam lazım ki arkadaşlar. Aha geliyorlar arkadaşlar bangır bangır. Şu an onunla uğraşamayacağım. Yani airdrop'a bakayım diye ölemem. Yani videoyun böyle fail bitmesini istemiyorum çünkü çoğu videom fail bitiyor ve buna ben çok üzülüyorum. Yani bir kere de birincilik almak istiyorum bir videomda da. Evet arkadaşlar, bundan sonra arkadaşlar sizlerle böyle etkinlik yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle mesela bir soru soracağım ve arkadaşlar altta yorumlarınızda en çok söylenen ve like alan şeyi mesela söyleyeceğim arkadaşlar. Diyeceğim görüşlerinizi belirtin. Bir arkadaş yazacak mesela, ona katılanlar da beğenecek. Oğlum ölmüyor lan. Canım çok az. Hiç duramam. Şurada fren diyeyim arkadaşlar. Kendime bir ilk yardım kiti kullanıyorum hemen. Canımı bir şey yapsın, düzeltsin. Tamam. Sargı bezi %75'in üzerinde olduğu için kullanamıyorum aynen. 15 sargı bezim var. Bence bana yeterli olacaktır diye düşünüyorum. O esnada gidelim de şu leşleri bir alalım. Dur arkadaşlar, fren diyorum. Aa, sür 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 sür. Orada olacaklar. Aa, öldürdü beni ya. Adam öldürdü ya. Bu videonun sonu böyle bitmemeliydi ya. Gene fail bitti, gene fail bitti, gene fail bitti ya. Of, adam alıyor işte, dolduruyor hepsini. Onu da öldürün bari. Ya arkadaşlar bu videonun sonu böyle fail bitmemeliydi. Ben of.
Aa, arkadaşlar bu adam da benim önceki skinimdenmiş ha. Onu fark ettim. <laughs> Ama arkadaşlar gerçekten üzüldüm. Fail bitti ya. Burada ne var? Ha. Arkadaşlar ama MVP ben olmuşum yani. O da hasardan öndeyim. Leşlerimiz aynı, hayatta kalmada öndeyim. Bir de yeniden sağlıkta öndeyim. Olsun arkadaşlar, sağlık olsun. Videomuzun sonu fail bitti ama arkadaşlar yine de bizim ailemiz büyüyeceğine inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar benim ilk baştaki videolarım. Yani yakında 1000 videolar, 1100, 1200 videolara kadar ulaşacağım arkadaşlar. Ama bunlar ilk videolarım. Yani düşük seviyelerde gidiyorum. Pek iyi oynayamıyorum ama kendimi geliştireceğime inanıyorum. Farkındaysanız arkadaşlar ilk başladıklarımda da biraz oynamaya başlamıştım ki sizlere kendimi geliştirebileyim. Yani önceden neredeyse hiç oynayamıyordum ama gene de şimdi biraz düzelttim. Çok mu iyi oynuyorum? Hayır. Ama gene de güzel oynadığıma azıcık da olsa seviniyorum yani. Biraz oynayabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bir videoyu beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni izleyerek kalın. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.